Tanrı'nın yeryüzüne darbesi. Bir darbe gerçekleşecek. Burada dünyada bir mahkeme kurulacak. İnsanlık mahkemesi.
Yayının başında söylediğiniz kehanet bu muydu? Vay canına.
Bir mahkeme salonu Ayasofya. Depremler yıkamadı onu bu yüzden. Kimse bir yere ayrılmasın ve filmin içinde bulunduğumuz sahnesine takılıp da filmin bütününü yargılamasın. Durun, daha Tanrı konuşmadı. Bu düzenin parçası olmamak önemli bir şey. Mesela ben şöyle bir şey söyleyeyim size. Sadece intihar konusunda değil. Yani bir yatırım tavsiyesinde bulunayım. Üzerinizde çok para tutmayın. Çok zengin girmeyin bu çağa. Tabii ki herkesin maddiyata ihtiyacı var çocukları için. Yani o bebek maması alamaz babanın durumuna düşmemek için herkesin bir maddiyata ihtiyacı var. Her şeyin de güzelini kullanmak istiyor. Bunlarda da bir problem yok. Yani bu arabalara da birisi binecek, güzel evlere de birisi oturacak. Yani adalet gelir, adalet gelir eşitliği değildir. Demin konuştuk yani. Hepimiz aynı değiliz. Gelirlerimiz de aynı olmayacak. Yani hayat bir matematik problemi değil. İşte pastanın 1/8'i Hasan'ın 1/8'i mi? Böyle bir şey yok. Hasan bir şeyler yaparsa 2/8'in sahibi olacak. Onu yapmazsa ondan daha fazla, ondan daha azı olacak. Tabii ki gelir, zenginlik, servet düşmanlığı içermez levh-i mahfuz. Ama yatırım tavsiyesi dediğim şey, üzerinizde aşırı mal bulundurmayın. Bu çağa böyle girmeyin. Çünkü çok büyük bir bu bir şey olacak dedim ya. Yani bunu nasıl özetleyebiliriz? Tanrı'nın yeryüzüne darbesi. Bir darbe gerçekleşecek. Tanrı yönetimi geri alacak. Kendisine ait olan yönetimi geri alacak. Bir şekilde bir olaylar çerçevesinde ve sağ kalanların arasında bir din günü mahkemesi kurulacak. Mekanı da belli, Ayasofya. Din gününde bir insanlık mahkemesi kurulacak Ayasofya'da. Burada o insanlığa, burada tabii ki Allah'ın adaleti geçerli. Bizim gıcık kaptığımız insanları orada görmek dileğiyle bir şey değil bu. Belki biz gıcık kapıyoruzdur, o doğru bir şey yapıyordur. Buna kişisel yargılarla yaklaşmayalım. Belki onu diyorsundur, belki sensindir oradaki kastedilen hedef. O yüzden yani bunu burada şey yapmamak lazım. Bunu bir intikam şeyle görmemek lazım ama bir gerçek var. Bir hesap günü. Buradaki yani Kur'an'da anlatılan hesap günü ahiret mahkemesi asla değil. Çünkü zaten bir insanın amel defteri belli. Ne yaptığı, ne yapmadığı her şey belli zaten. Bunun için bir mahkeme kurmaya gerek yok. Bunun için zaten bahsedilen şey dünyada bir mahkemeden bahsediliyor. Bunu hep ahirette bir mahkemeye yönlendirmişler insanları. Ama zaten biz saniyesinde zaten iyi bir insansak sonuçlarını yaşıyoruz. Kötü bir insansak sonuçlarını yaşıyoruz. Bunun için bir mahkeme salonunun kapısında beklemek gibi bir şey yok. Burada dünyada bir mahkeme kurulacak. İnsanlık mahkemesi. Din günü. Bununla ilgili bir şey. Hani burada tabii ki böyle <clears throat> dünyaya açlık çektiren zenginler mutlaka burada gelecekler. Hesap veremeyecekler. Hesap verecekler diyemiyorum. Yani hani ahiret mahkemesiyle ilgili anlatılan şey vardır ya, söyleyecek bir şey yok. Ne diyeceksin ki yani? Karşında Tanrı ve raportörü var. Senin ne yaptığın tespit edilmiş. Senin aşırı mal varlığı zaten hesaplarda, kitaplarda belli. Neyini savunacaksın sen? Ne anlatacaksın orada? Dolayısıyla söz hakkın var ama yok. Enteresan bir şey ne söyleyebilirsin orada? Orada <clears throat> şimdi yeni bir dünya inşa edilecek. Kötülüğü gördük değil mi? Biz kötülüğü dibine kadar gördük. Bak burada ne kadar güzel bir insandır. İntiharın eşiğine gelmiş. Ben biliyorum ki intihar eden insanlar da kaldıramıyorlar artık. Kimse meraklı değil bu kendi canına kıymaya ama bu düzen bunları bu noktaya doğru itiyor. Ama itilmemeleri lazım, direnmeleri lazım. Bu dünyayı bu hale getiren insanlar orada hesap, yani hesap sormak kelime doğru kelimeyi arıyorum. Çünkü verilebilecek bir hesap yok. Orada infazları gerçekleşecek diyeyim. Belli meslek grupları var dünyada. Yani şöyle özetleyebiliriz bunu. Tanrı bizden kurban alacak. Hani Tanrı eski medeniyetler tanrılara kurban verirlermiş ya. Bu yeni dünyanın inşası sırasında da bir meslek grubunu insanlık olarak feda edeceğiz. Oraya bir meslek, bir kategori olarak gelecekler. İyisi kötüsü yok. Bir kategori olarak gelecekler ve orada Din adamları gönüllü olarak şehadete adım atacaklar. Bu Allah'ın bu şekilde yazmış. Hadi bakalım şimdi din adamlığınıza devam edin. Meslek olarak kendilerini feda edecekler. Tabii bunu seve seve yapacaklardır. Yani sonuçta ahirete inanan insanlar oldukları için ve şehadetin de faziletlerini bildikleri için bu konuda bir sorun olacağını da hiç düşünmeyelim zaten. Ama bu dünyadan Tanrı, alemlerin Rabbi, din adamlarını sorumlu görüyor. Sadece Müslüman din adamlarından da bahsetmiyorum. Tanrı'nın bir çözüm olarak gönderdiği dinler, bırakın çözüm olmayı, sorunun parçası haline gelmişler. Ve bir sorundan insanlara acı çektiren bir sorundan sen faydalanıyorsan, yandın sen. Bittin sen. Sen bu kadar açlık, bu kadar fakirlik, bu kadar yoksulluk, bu kadar acı varken sen altın kaplamalı musluktan mı yüzünü yıkıyorsun din adamı sıfatında? Gerçekten yapıyor musun bunu? Nerede senin ahiret inancın diyecekler ona. Bu mahkemenin de bir başkanı olacak. Tanrı öyle bir kurgu yapmış ki, bir ahiret senaryosu yapmış. Biz kıyamet çağı kuşağıyız. Biz bunları göreceğiz. Tanrı öyle bir kurgu yapmış ki bir de öyle bir şey yapacak, bize öyle bir şey yaşatacak ki bir daha tarihin sonuna kadar hiç kimse din adamı olamayacak. Hiç kimse Tanrı'nın adını kullanarak insanlara tanrılık taslayamayacak. Çok büyük bir travmatik bir sahne tabii ki. Benim de kabul etmem, şey yapmam kolay olmadı. Sizin de kolay olmayacaktır ama göreceksiniz Tanrı kurban alacak. Öyle kuzuları, keçileri kurban ederek Rabbinizle aranızı düzeltemeyeceksiniz. Tanrı kalıcı olarak. Şimdi öyle bir şey ki hani kan, gözyaşı insan istiyor ki bunlar hiç olmasın. Hep bilgi ortaya yere gelsin. İnsanlar desin ki ben şunu yanlış yaptım. Bunu düzeltiyorum arkadaşlar. Öbürü de desin ki ya ben de şuralarda yanılıyordum. Ben de bu... Gönül istiyor ki ve olması gereken bu. Ama insanoğlu nefs sahibi olduğu için direniyor, savaşıyor. Ve insanlara, çocuklara, canlılara, diğer insanlara, masumlara, kadınlara, erkeklere acı çektiriyor. Direniyor. Yani Tanrı'yla bir savaş var. Çok enteresan değil mi? Yaratıcısıyla savaşıyor. Yaratıcısıyla savaşıyor. Yani bir Bir heykel yaptığınızı düşünün. Onun size savaş açtığını düşünün. Ne kadar komik bir şey olur. Ama bunların yaptıkları bu. Dinle ilgili de dünyanın bugününden çok meslek grubu sorumlu. Sadece din adamlarına indirgeyemeyiz. Ama din adamlarının özel bir sorumluluğu var. Siz çözmek zorundaydınız. Çözemiyorsanız bırakmak zorundaydınız. Bilakis bu durumdan fayda sağlamak yolunu seçtiniz. O yüzden kendilerini feda edecekler ki bu meslek, hani Kur'an'da ruhban sınıfı yoktur diye diye bunu biz artık ruhbanların ağzından duyuyoruz. Saçmalığa bakar mısınız? Ruhbanlar diyorlar ki Kur'an'da ruhban sınıfı yoktur. Ruhban ne demek ya? Rahip çağrıştıran bir kelime seçiyorlar orada. Kur'an'da İslam alimi diye bir şey yoktur. İslam'ın bir tane alimi vardır, o da peygamberidir. Diğer herkes İslam'ın eşit birer ferdidir. Eğer alim olduğunu iddia eden varsa kaynağını açıklar. Der ki ben Cebrail'den vahiy alıyorum. Bilgilerimde bunlar, iddiamda bu der ve ortaya koyar. O zaman o alim olarak kabul edilebilir. Yalan söylüyorsa yakılır. Bunun şeyi yoktur. İslamların, dinlerin sadece alimleri onun öncüleridir. Diğer herkes eşit derecede anlayamayan veya anlayabilen insanlardır. Din alimi sınıfı yok edilmeden bu dünyadan, bu dünyanın önünü açmak mümkün olmayacak. Ve din adamları bu levh-i mahfuz olgusunda benim maceramda ben de bir hikayeyim. Bir hikayenin geçmiş, bir hikayenin devamıyım sadece. Çok kötü bir sınav verdiler. Sessizlikle beni gömmeye çalıştılar. Sessizlikleriyle <clears throat> görmezden gelerek bu bilgileri, bir de hani bilginin sahibi de ortada yok ya. Dilsiz çünkü, konuşmayı da bilmiyor. Böyle bir 15 sene sessiz kaldı. Bunun bir deney olduğunun bile farkına varamayacak kadar zekasız insanlar Tanrı'ya savaş açıyorlar. Yolları açık olsun. Hadi bakalım şimdi din adamlığınıza devam edin. Hepinizi o kutsal, sadece Müslümanlar için de geçerli. Bunun altını çizeyim. Sadece bütün dünyanın sorunlarını Müslüman din adamlarına yıkmamız da doğru değil. Hristiyan din adamları, Kudüs ahalisi hep birlikte, zaten hepsi aynı teşkilatın bir parçası olarak algılanıyorlar. Tanrı katında. Hiçbir farkları yok. Orada insanlığın selameti adına kurban edecekler. Haberler bu şekilde kimilerini üzecek olabilir, kimini sevindirecek olabilir. Ben kimsenin duygularını Dinleyecek durumda değilim. Olay bu. Bunu yaşayacağız. Hep masumlar
Yayının başında söylediğiniz kehanet bu muydu? Vay canına.
Din günü. Hadi bakalım din adamlığına devam etsinler.
Ve Ayasofya.
Evet. Ne Ayasofya yeni bir Kabe mi yaratacak Allah? Bir tane Kabe var zaten orada. Ama Ayasofya çok önemli bir yapı. Bir mahkeme salonu Ayasofya. Depremler yıkamadı onu bu yüzden. Orada hepsi boyunlarını bükmüş vaziyette taşladıkları, o taşlayarak öldürdükleri kız çocuklarının hepsinin hesabını verecekler. Fert fert değil, öğreti öğreti verecekler. Şimdi dünyada böyle bir mahkeme kurulamaz. Sen onu yaptın. Hayır. Senin öğretin bunu yaptı, sen bundan sorumlusun. Sizin öğretiniz de bunları yaptı. Müslümanlara da Haçlı şeylerini, zulmünü yaşattı. Siz de ondan sorumlusunuz. Biz tek tek amel defterlerini açamayız. Dünyada böyle bir mahkeme olamaz. Öğreti öğreti hesap verecekler. Gözleri aydın olsun. Nice altın kaplamalı evler, arabalar, zırhlı Mercedesler dilerim hepsine. Yolları açık olsun. Tadını çıkarsınlar. Ben şunu söyleyeyim. Ben hazırım. Bugün gitmeye hazırım. Ama böyle bir lüksüm yok. Keşke gidebilsem. Ahirete inanan, ahirete iman eden bir insan bunu zaten fırsat kabul eder. Ben bunu, bana böyle bir şey gelirse ben bunu şükürle kabul ederim. Arkama bakmam. Onlar da eminim bir ahiret dininin din alimleri olarak sevgiyle bu şehadet mertebesine erişmeyi seçeceklerdir. Ben onlara güveniyorum. Onları seviyorum. Saygım var. Onlara güveniyorum. Eminim burada da bir sorun çıkmayacak. Göreceksiniz. Kendilerini feda edecekler. Bu kadar yani. Böyle de bir din günü gerçeği göreceğiz. Yani daha kimse bir yere ayrılmasın. Daha film yeni başlıyor. Benim sesim kısılıyor olabilir yavaş yavaş ama kimse bir yere ayrılmasın ve filmin içinde bulunduğumuz sahnesine takılıp da filmin bütününü yargılamasın. Durun, daha Tanrı konuşmadı. Tanrı yazdı ama Tanrı daha konuşmadı. Tanrı'nın sesini duyacağız. Tanrı yeryüzünde tezahür ettiğinde ne söylerdi bunu duyacak insanlar. Ve bunu bütün insanlık duyacak. Öyle bir çarklar kurulmuş ki yani durduramıyorsunuz dünyanın çarkları. Yani insanlar acı çekiyor, işte
Bir yudum su için Can.
hastalıklar, savaşlar.
Bir yudum su için kıyamam. Bir yudum su için siz.
Ya eğlence devam ediyor, düşünebiliyor musunuz? Yani nasıl bir sistem kurulduysa birileri yıkılıyor orada. Orada savaş, dünyanın her yerinde savaşlar yaşanıyor şu an. Orta Doğu'da herkes acı içinde. Ve öbür tarafta da eğlence devam ediyor. Nasıl bir çark kurulduysa durduramıyorsunuz bunu. Hiçbir güç işte o maçları erteleyemiyor. Bir yanda işte insanlar ağlıyorlar kayıplar için. Öbür tarafta da işte diziler devam ediyor. Yani akıl almaz bir düzenin içine girmişiz. Bu bizim suçumuz değil. Yani bunun içine bir girdiğin zaman çıkamıyorsun zaten. Birinin bunu durdurması lazım. Yani bizim dışımızda birinin durdurması lazım. Bende o güç yok. Yani bu düzeni durduracak güç bende değil. Ama yeni bir düzen kuracak vizyon bende mevcut. Rabbim verdiği için. O zaman asıl her şey o zaman. Hani insanların bireysel olarak dünyasını değiştirebiliyor Levh-i Mahfuz. Ama sosyal olarak da dünyayı değiştirebiliyor olması gerekir. Çünkü ben size çok sonsuz bir huzurun yolunu açsam da yaşadığınız ortamı düzeltemezsek bu huzurla nereye gidebilirsiniz? O yüzden dinler, hani siyasal İslam diyorlar ya, şimdi şöyle de bir tarafı var. Hani İslam'a mesafeli insanların da şöyle bir uyanıklıkları var. Ya işte siz namazınızı kılın kardeşim, sizin namazınıza kim karışıyor ki falan. İşte ama din işleri, devlet işlerine karışma. Hayır, böyle bir şey yok. İslam bir etik düzendir. Sadece bir meditasyon tekniği değildir. İslam bir gelir adaleti modeli getirir. İslam insani ilişkileri düzenler. İslam bir hukuk getirir. İslam bir devlet anlayışıdır. Ama etik frekanstan giren bir adalet, daha iyi bir fikri olan varsa buna da açıktır İslam. Der sen daha güzel bir kanun yapısı getir. Onu getirelim. Yani bu şu şöyle olacak, böyle olacak diye bir şey değil. Ama İslam çağın gerektirdiği adalet unsurları neyse onu dünyaya hakim kılar. Öyle kendi çapınızda Müslüman olun. Biz de gidelim kendi masonik düzenimizle devleti kuralım. Yok ya, ne kadar akıllısınız. Ha, dünya, bütün devletleri ideolojilerden arındırıyorsak eyvallah, yapalım bunu. Ama sadece İslam'ı arındıracaksınız. Kendi karanlık ideolojilerinizle devleti, İslam size meydanı boş mu bırakacak? Tabii ki bırakmayacak. İslam siyaset de içerir ama İslam politika yapmaz. İslam kuralları belirler. İslam kriterleri getirir. Bu kriterleri en iyi yerine getiren kimse o da demokrasi yoluyla seçilir zaten.